Saçım başım düzgün mü? Evet. Yakışıklı mıyım peki? Zannetmiyorum. Göbeğim var mı? Hazırız. Ama bir şeyle oynamam lazım. Kalem malem bir şey ver. Bir şeyle oynamam lazım. Oynamadan durup. Kahve ver. Nescafe sponsorluğunda olsun.
Murat, hayatında en çok korktuğun anı hatırlıyor musun?
O ne biçim soru? Tabi hatırlıyorum. <laughs> Niye böyle işveli sordum bunu?
Çünkü çok yakışıklısın.
<laughs>
Türk sanat müziği sene 1453.
Çok yakışıklı. Hayır hayır. <laughs> Çok yakışıklısın dediğin tipe bak amına koyayım.
Oho, tip bende olsa.
Tamam.
Uçana kaçana. Anlat.
Bir zamanlar öyleydi.
Hayatında en çok neyden korktun?
Ben lise zaman çok popülerdim. Biz konu neydi ki amına koyayım? Biz nasıl buraya geldik?
En çok korktuğun günü anlatıyoruz.
En çok korktuğum gün. Ama ben liseden sonra <laughs> şey
Sevgilin nereden?
yavşak Mesut yavşak.
Nereden?
Ay bu ergenliğin. Ergenlik benim ağzıma sıçtı zaten. Lise bitti. Üniversiteye hazırlanıyorum. Ergenliğin had safhada olduğu bilirsin yani. Kanın deli aktığı zamanlar. Öyle böyle değil. Şu arkadaki şey bili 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 sürekli ötüyor o zımbırtı. Hormonları tavan yaptığı bir dönemdeyim. Bir fotoğrafçıda çalışıyorum bu dönemde. Dükkana bir kız geldi. Kız ateş ediyor. Böyle bir şey yok.
Boy.
Yani mini etek giymiş. Boyu kısa ama topuklularla desteklemiş alttan kendini. Ama ateş yani. Yani minisi falan her şey güzel yani. İşte o zamanlar tabii ben vesikalık çekiyorum. İşte vesikalığını çektim, dedi ki işte ben kast ajansına gideceğim. Fotoğrafta çeker misin bana? Dedim ki çekerim. Çekmez miyim dedim. Çekmez miyim demedim. Yalan söyledim. Dedim ki çekerim. Çünkü ben ağır başlıyım o zamanlar. Yani çok da ağır başlı görünüyorum ama içimde neler kopuyor kimse. <laughs> İçimde kopan haddi hesabı yok. Neyse işte şekilli fotoğraf çekerim. Dedim ki işte dekorlardan birini ben, orada dekorlar var. İşte merdivendi bilmem neydi falan. Bir tanesini beğendi dekorun. Ben de işte ışıkları oraya çevirdim, tavan ışıklarını. Ayarladım ışıkları falan. Dedim bir şey eksik. Yani çok durağan geldi bana. Dedim ki bir vantilatör gerekiyor. Kız giymiş tabii, yaz günü olduğu için böyle gömlek vesaire işte minisi falan. Vantilatörü açtım. Tabii ben vantilatörü açtım. Vantilatöre böyle neler açıldı neler.
Neler açıldı?
İşte kız uçuşmaya başladı. Gömlek uçuşuyor falan filan. Ben de uçuşuyorum tabii kızla beraber. Ama öyle böyle değil. <laughs> Makine tripodta. <laughs> Tripodta olmasa yere düşer. <laughs>
Düşmez bence, orada başka bir tripod vardır.
O tripodun durumu çok kötüydü.
Haksız mıyım yönetmen?
Doğruydu. Çektim işte birkaç tane fotoğraf. Kız poz vermeye başladı. Pozları göstereyim size. İşte şöyle poz verdi. Kahveyi de döktü. Şöyle poz verdi, böyle poz verdi. Kız şöyle bir şey yaptı. Bacaklarını açtı, ellerini araya koydu. Şöyle yaptı. Dedim o ne, her şey görünüyor. <laughs> Ama ben o fotoğrafı çektim.
Sonra ne yaptın?
Şöyle poz verdi. Tabii burada ne varsa her şey görünüyor. Yani mini etekte olduğu için sadece kapatmış oldu ortayı. Ben o fotoğrafı çektim.
Sonra işte fotoğrafları çektik ama tabii stüdyo falan filan biraz kan beynime sıçradı yani.
Kan beynine sıçramamıştır.
Aslında beynime sıçrayan kan değildi. Tamam. İşte başka bir yerime sıçradı. Sonra böyle kan her şey hızlandı falan. Neyse oradan stüdyodan çıktık biz. Stüdyo bilgisayarından çıktık. Stüdyodan çıktık. Montaj bilgisayarı, edit yapacağımız, Photoshop yapacağımız bilgisayara geldik. İşte düzenlemeyi yapacağız. İşte birkaç tane fotoğraf beğendik ki ben de çok beğendim fotoğraflar. Çok güzeldi. Kız da çok güzeldi, gerçeği söyleyeyim. Baskı için dedim ki 2 gün sonra fotoğraflarınızı alabilirsiniz dedim. 2 gün süre istedim ve kızın iletişim bilgilerini alıp işte o bizim fotoğraflarda kullandığımız kağıda yazdım. Kız gitti. Kızı aramamak için kendimi zor tuttum. Gerçeği söyleyeyim.
Hiç zor tutmamışsın bence kızı, zorla aramışsın sen.
Ben aramadım kızı. Kız ne oldu biliyor musun?
Aramışsın.
Sürekli arayacaktım aslında. Ne haber canım, nasılsın falan filan, fotoğrafları beğendi mi diye yazacaktım ben oraya. Ama ne oldu? Aramadım. Neden? Çünkü kan ne kadar deli akarsa aksın ben Murat'tım. Diyecektim, ben aramayacaktım. Yani kız gelecekti. Ki öyle oldu. Kız geldi. 2 gün sonra geldi, fotoğrafları verdim. Ve kız baktı fotoğraflara, çok beğendi. Dedi ki o kadar güzel, ben hayatımda bu kadar güzel fotoğraf çektirmedim dedi. Sana kahve ısmarlayayım.
Geç buraları, kız geldi de sen geldin mi? Oraları anlat bize.
Ben de geldim.
Ne zaman, nasıl?
Anlatıyorum, bir sabırsız olursan, sabırlı olursan anlatacağım her şeyi. Kızla gittik, kahve içtik, işte muhabbet ettik falan filan. Numarası zaten bende vardı ama benim numaramı da verdim ona. Sonra ilişkimiz böyle başladı. Biraz sürdü, birkaç hafta. Ergenliğin had safhada olduğu bir dönemler. Kız dedi ki beni eve kadar bırakır mısın? Bıraktım evine kadar. Kapısına kadar götürdüm. Dedi ki içeri gelsene sen. Apartmana kapısı. Apartmanın da 2 kat. Ne apartman? <laughs> İçeri kadar bıraksana. Tabii ki benim de işime geldi içeri bırakmak aslında. Hani ergenlik zamanları olduğu için hani işte öpecektim. O da beni öpecekti falan filan. İçeri girdik ki öyle oldu. Önce o öpmeye başladı. Sonra ben kızı öpmeye başladım. Öpüştük. Ve fena öpüştük. Öyle böyle sarmaş dolaş olduk. Nereye girmiş belli değil. Yani öyle böyle öpüşmüyoruz. Kaç yıllık bir birikimse. <laughs> Fena öpüşüyoruz yani. Öyle böyle değil. Gerçekten kız dilini ağzıma boğazıma kadar sokmuş amına koyayım.
Anladık. Bir öpüştünüz, derya deniz oldu, anladık. Devam et.
Evet öyle öpüştük falan. Sonra hani tabii öpüşmeyle yetmiyor. Yetmiyorsun. Kız oramı buramı mıncıklıyor. Ben de onun orasını burasını mıncıklıyorum derken kız eyvah dedi. Dedim ne oldu? Yani dedim herhalde yanlış bir şey yaptım herhalde. Yani ne yapmış olabilirim? Dedi ki anam ne anası lan? <laughs> Arkada kapıda anası geliyor. Sokakta onu görmüş. Apartman sokağı görüyor, tamam mı kapısı? Anam geliyordu, koştura koştura bir üst kata çıktık. Onların evi bir üst katta, tamam mı?
Dedi ki eve mi götüreceksin? Hayır dedi, karşı komşuya gideceğiz. Üst kata çıktık işte annesinden korkumuzda. Üst kata dedim ne yapacağız? Dedik ki karşı komşuya gideceğiz. Vurdu kapısına. Karşı komşu kapısına vuruyor. Aç kapıyı, kapıyı aç. Açtı bir tane kadın kapıyı. Dedi ki ya biz içeride de annem geldi. Bizi içeri alır mısın dedi. Gel kızım dedi. İçeri girdik. İçeride oturuyoruz falan filan. Kapı çaldı. Kim gelir?
Kim geldi?
Kızın anası geldi oraya.
Hayır.
<laughs> Karı kapıda bekliyor. <laughs> Bendeki şansım dedi. Bu nasıl bir şey? Kadın gelmiş kapıda. Hayır 4 tane daire var zaten. Başka birine git. Niye oraya geldin? <laughs> Ya da kendi dairene git. Neyse kız gel koştur. Anam dedi. Anam lan buraya da mı geldi anam dedim. <laughs> Sonra <laughs> beni aldılar. Kadını yatak odasına götürdüler. Çünkü annesinden gizliyordu beni, tamam mı? Yani daha yeni tanışmışız. Yiyişiyoruz yani. <laughs> Beni yatak odasına götürdü kadının. Yatak odasında bekliyorum. Bir saat oldu kadın gitmiyor. İçeride muhabbet ediyorlar. Ben kapıdan çıkıp da gidemiyorum. Çünkü kapıyı açsam salonda annesiyle karşı karşıya geleceğiz. Yatak odası kadın yatağın ortasında üstüne oturdum böyle. Bekliyorum işte telefonla oynuyorum falan. Kadın gitmiyor. Kadın mesaj atıyorum dedim. Kadını gönderin diyorum. Kadın yine gitmiyor. Gönderemiyorlar kadın işte. Ne olmuş olabilir? Akşam oldu. Kadın hala gitmiyor. Sonra ne olmuş olabilir ya? Deyin ki şu oldu. Fikriniz var mı?
Ne oldu? Köpek mi geldi? Ne oluyor? Köpek, evde köpek varmış.
Lan ne köpeği? Keşke köpek olsa.
Kadının kocası mı geldi?
Ne? Ha, bildi.
Kadının kocası geldi.
Kadının evdeki yatak odasında olduğum evin kadının kocası geldi.
Kocası geldi. Hadi.
Şansım dedim, böyle bir şey var mı lan? Kadının kocası geldi ya. Bu kadar kötü bir şanslı insan olur mu? Lan böyle bir Yusuf yok zaten. Sonrasında anlatayım bak. Böyle bir şey yok. Hayatımda korktuğum, en korktuğum yer orası. Gür sesli bir adam geldi. Ay, adamın sesinden belli heybeti ya. Böyle bir ses yok yani. Diyorsun ki bir şey geliyor. Kadının konuyla hiçbir alakası yok. Ve kadının kocası geldi. Düşünsene içeri girdiğini ve beni orada gördüğünü düşünsene.
Cinayet.
Benim durum şöyle. Yusuf, Yusuf, Yusuf. Bu da Yusuf. <laughs>
Hepsi.
Yemin ederim böyle bir korku yok ya. Hemen mesaj atıyorum. Kızım diyorum adama izah edin konuyu. Hani adam içeri girerse beni öldürür, ağzıma sıçar orada. Hani kesse diyorum hani adam ceza almaz orada. Beni öldürür, yatak odasında oturuyordu ve ceza almaz diyorum. Ne oldu biliyor musunuz? Korkudan üstüme sıçtım. <laughs> Neyse kadın uyandı, evin sahibi kadın içeri sokmadı yatak odasına. İçeriye şeyi aldılar. Salona aldılar, adam da konuştu. Sonra dedim ki kıza yazdım, ananı gönder buradan dedim. Yoksa olay çıkacak birazdan burada. Kız anasını gönderdi. Adama da izah ettiler. Ben dışarı çıktım. O gökyüzünü bir daha gördüm ya. Dedim ki özgürlük buymuş amına koyayım. <laughs> Ama çok korktum. <laughs> Eve gidene kadar. <laughs> Yani bir kuş uğruna ağızda. <laughs>